Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, eski başkanı Barack Obama bir kitap çıkardı, yeni bir kitap. Ve Almanya Başbakanı Merkel için bakın neler söyledi. Merkel'i güvenilir, dürüst, entelektüel, hassas, doğal ve dostçu buldum. İlk başlarda biraz kuşkuluydu. Güzel konuşan insanlara güvenmediğini söyledi. Merkel güzel konuşanlara güvenmiyormuş. Ve şunu söylüyor Obama, Merkel Avrupa'daki en önemli müttefiklerimizden bir tanesi. Örgütsel beceri, stratejik zeka ve sarsılmaz sabrının karışımıyla ortaya ön plana çıkan bir kadın diyor değerli izleyicilerimiz Merkel için. Berlin'de değerli izleyicilerimiz Mannheim'da Yavuz Sultan Selim Camii'ne bir bomba ihbarı yapıldı. Ve polisler hemen görevliler haber verdi. Camiye gelen polisler ayaklarına galoş giydi, köpeklerine de ayağına kılıf taktılar. Biliyorsunuz Berlin'de Mevlana Camii'ne polisler çizmeleriyle girmişlerdi. 150 polis baskın yapmıştı. Ondan sonra böyle bir fotoğrafın ortaya çıkması sosyal medyadaki vatandaşlarımız tarafından büyük bir beğeni kazandı. Yavuz Sultan Selim Camii Dernek Başkanı Sayın İsmail Hakkı Çakır şunları söylemiş. Mannheim polisi her seferinde çok duyarlı davrandı. Bu son olayda da köpeklerin ayaklarına koruyucu kılıf taktılar. Polisler de aynı hassasiyeti gösterdi. Mannheim polisi ve yetkilileri çok iyi bir diyalogumuz var. Mevcut Emniyet Müdürü Andres Stenger ile ondan önce görev yapan Thomas Körber de bu konuda çok duyarlı dedi değerli izleyicilerimiz. Türkiye'nin Londra Büyükelçisi Ümit Yalçın'dan bir haber var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 37. yılı nedeniyle bir kutlama mesajı yayınladı ve şunları söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimiz sahip oldukları demokratik olgunluğu geçtiğimiz ay gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir kez daha ispatlamıştır. Türkiye ve Kıbrıs Türkleri adada adil ve kalıcı bir çözüm istemektedir. Bu doğrultuda gösterdiğimiz çabalar maalesef bugüne dek adanın güneyinde karşılık bulmadı. Kıbrıs sorununun çözümünde en büyük engel Rum tarafının uzlaşmaz tutumu ve Kıbrıs Türklerini eşit olarak görmemeleri diyor, ifade ediyor. Ve Sayın Büyükelçimiz devam ediyor. Anavatan ve garantör ülke Türkiye bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Kıbrıs Türk halkının haklı mücadelesinde yanında olmaya devam edecektir. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere geride bıraktığımız günlerde Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Rum kesimi arasındaki Maraş bölgesini açılışına katılmıştı. 37. yıl kutlamalarına da katıldı. Gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye için çok önemli. Bizler de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Tekrar kutluyoruz değerli izleyicilerimiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Türkiye'ye gidecek olanları çok yakından ilgilendiren bir haberimiz var.
Türk Hava Yolları 1 Ocak 28 Şubat tarihleri arasında ülke içerisinde, Türkiye içerisindeki uçuşlarda 99 liraya, yani yaklaşık 10 euroya bilet satmaya başladı. Bununla ilgili bir açıklamayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Sağlıklı ve güvenli uçuşlarla Türkiye'nin her yerine 99 liraya memleket özleminizi gidermek istiyorsanız bunlardan yararlanabilirsiniz deniliyor değerli izleyicilerimiz. 1 Ocak 28 Şubat tarihleri arasında seyahat edecekseniz Türkiye içerisinde 10 Euro'dan başlayan fiyatlar varmış değerli izleyicilerimiz. Belçika'da bir güvercin 1.6 milyon euroya satıldı. 1.6 milyon euro. Neymiş bakalım. Belçika Pipa Güvercin Merkezi internet üzerinden düzenlediği müzayedede New Kim adlı 2 yaşında dişi bir posta güvercinin rekor fiyata alıcı bulduğunu ifade etti. Güvercin yetiştiricisi Hakvon Vonver'e ait 445 güvercinin satışa çıkartıldığı belirtilen açıklamada müzayedede Çinli alıcıların New Kim için 1.6 milyon avro verdiklerini, bir başka güvercin için ise 400 bin euro verdiklerini, bir başka güvercin için 204 bin euro verdiklerini ifade ediyor. Değerli izleyicilerimiz, toplamda 157 güvercin satılmış. 4 milyon 779 bin 850 euro ödeme yapılmış. Korkunç bir rakam. Bir güvercine 1.6 milyon euro. Kardeş, derdiniz ne sizin? 1,5 milyon avronun üzerinde 1.6 milyon euro ne bu güvercine? Verir misiniz? Ben verir miyim? Bak 10 euro vermem. Herkesin bir şey var, ilgisi var. Demek ki 1.6 milyon euro. Korkunç para. Bir de yani ne olacak posta güvercini de tamam ne götürecek sana yani. Tamam keyif falan hani işin şakası ama ilginç. Yine değerli izleyicilerimiz bir müzayede haberi var. Fransa'nın son kraliçesi Marie Antoinette'e ait bir ayakkabı 43.750 avroya alıcı bulmuş. Topuk uzunluğu 4.7 santimetre, 36 numaraymış değerli izleyicilerimiz. Ciddi paraya satılmış. Ayakkabı kraliçenin baş hizmetçisinin akrabaları tarafından nesilden nesile saklanmış. İlginç, bu da ilginç bir haber, bir ayakkabıya 43.750 euro. Yani bir güvercine 1.6 milyon eurodan sonra bu biraz hafif geldi. 43.750 avro. Saygıdeğer izleyicilerimiz, koronavirüs maalesef insanlığı esir almış vaziyette. Kısıtlamalar artıyor.
Vaka sayıları bir artıyor bir düşüyor ama koronavirüs yakın zamanda biteceğe benzemiyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı da hızlı bir şekilde yükseliyor. Almanya'da bir günde hayatını kaybeden insanların sayısı artık 300'lerle anılıyor. 300'leri geçmiş vaziyette. Yoğun bakımdaki hasta sayısı artıyor. Yoğun bakım kapasiteleri de Avrupa'nın pek çok ülkesinde neredeyse dolmak üzere. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da bir gün içerisinde ölen insan sayısı ne dedik? 300'leri geçti. Bugüne kadar Almanya'da hayatını kaybedenlerin sayısı da 13.000'i geçti ve gelinen noktada yoğun bakımdaki hasta sayıları da artık 4000'lere doğru gidiyor. Ülkede, Almanya'da toplam yoğun bakım yatak sayısı 33.000. Bunun yaklaşık 4.000 tanesi koronavirüsle ilgili hastaları tarafından doldurulmuş vaziyette. Vatandaşlarımız içerisinde yaklaşık 450 kişi maalesef hayatını koronavirüs nedeniyle Almanya'da yitirdi. Bu sayının daha da üstünde rakamlar gelmeye devam ediyor. Netleştikçe biz de bunları sizlerle paylaşacağız. En çok vatandaşımızın hayatını kaybetmiş olduğu bölge Kuzey Ren-Vestfalya bölgesi. Bu bölgede yaklaşık 1 milyon Türk vatandaşı yaşıyor. 1 milyon vatandaşımız içerisinde bugüne kadar en çok hayatını kaybedenler de Köln'de değerli izleyicilerimiz. Maalesef üzücü bir tablo. Bu tablo önümüzdeki günlerin daha da kötü geçeceğine benziyor. Peki Almanya'daki diğer gelişmeler neler? Avrupa'daki diğer gelişmeler neler? Koronavirüsle ilgili haber merkezimize gelen haberler neler? Bunların hepsini tek tek size aktaracağız. Bunun yanı sıra ekonomi, iş, sağlık ve diğer pek çok alandaki Avrupa'daki gelişmeleri, Almanya'daki gelişmeleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım saygıdeğer izleyicilerimiz. Koronavirüsle ilgili olarak bugün Berlin sokakları karıştı. Berlin'de bugün bir yasayı protesto ettiler. Ne yasasıydı bu değerli izleyicilerimiz? Enfeksiyon koruma yasası. Salgın dönemlerinde hükümetin daha hızlı hareket etmesini sağlayacak olan bir yasa bugün parlamento binasındaydı. Bu konuşuldu, tartışıldı ve yasalaştı bu tasarı ve bunu dışarıda binlerce Alman protesto etti. Önce Brandenburg kapısının orada buluştular. Oradan da parlamento binasına gitmek istediler. Ancak polis buna engel olunca ortalık bir anda savaş alanına döndü. Polise taş, sopa, havai fişek vesaire gibi maddelerle saldıran bu göstericilere polis de ciddi anlamda sert tepki gösterdi. Tazyikli suyla engellemeye çalıştı. Pek çok kişiyi de tutukladı, gözaltına aldı. Gelinen noktada yasa, daha doğrusu tasarı yasalaştı. Artık hükümet enfeksiyon hastalıkları ile ilgili olarak daha hızlı hareket edebilecek. Bu yasa bu şekilde. Protestocular ne diyor? Protestocular da şunu söylüyor.
Bu yasa şeffaf değil, hükümete çok sayıda yetki veriyor. Bu da demokrasiye uygun bir yasa değil deniliyor değerli izleyicilerimiz. Berlin sokakları gerçekten uzun zamandır böyle bir karışıklık görmemişti. Yaklaşık 7-8 bin kişi toplandı ve bir anda ortalık savaş alanına döndü saygıdeğer izleyicilerimiz. Tabii bir tarafta tepkiler var. Bir tarafta da hükümet koronavirüsle ilgili mücadele etmeye devam ediyor. Özellikle eyalet başbakanlarıyla federal hükümet başbakanı Sayın Merkel arasında çok ciddi sorun.